Köşk Sosyete'deyiz ve yetmiş bir numaralı standdayız. Evinize yakışacak en güzel tabaklar, çanaklar, yemek yiyebileceğiniz, çay kahve içebileceğiniz muhteşem takımlar burada çok uygun fiyatlarla sizleri bekliyor. Örneğin elimde görmüş olduğunuz bu kahvaltı tabağı sadece ama sadece yirmi beş lira. Köşk Sosyete yetmiş bir numaralı standdayız. Yanımızda Esra Hanım var. Hakikaten mutfağınıza yakışacak hem elektronik hem de tabak, çanak diyebileceğimiz, kapkacak diyebileceğimiz birçok ürünü bu noktada bulabilirsiniz. Biraz ürünlerden bahsedelim. Neler satıyorsunuz?
E, mutfağa dair A'dan Z'ye birçok ürünü buralarda müşterilerimizin bulması mevcuttur. Her hafta kampanyalı ürünler belirliyoruz. Hatta bir değil birkaç tane kampanyalı ürünler belirliyoruz. Onu sosyal mecrada duyurarak müşterilerimizi buraya davet ediyoruz.
Peki bu haftanın kampanyalı ürününe bir de fiyatlardan biraz isterseniz bahsedelim.
E, şöyle söyleyeyim, e, piyasaya göre, dışarıdaki satış fiyatlarına göre biz burada bir tık daha uygun satmaya çalışıyoruz. Ee, örneğin çorba kasesi, yemek tabağı, pasta tabağı, sunumluklar, zeytinlikler, kahvaltılıklar bu hafta adet fiyatları yirmi beş T L.
Yanlış duymadınız, sadece ama sadece bu güzel tabaklar yirmi beş T L. Örneğin şu güzel çorba kaselerine bakın ki dışarıda bir kase çorbayı yirmi beş liraya içemiyorsunuz. Ama evinizde pişireceğiniz sıcak çorbanızı koyabileceğiniz bu güzel kaseyi sadece yirmi beş liraya Köşk Sosyete'de yetmiş bir nolu standta bulabilirsiniz. Buna ek olarak kırk yıl hatırı olarak pişireceğiniz kahvelerinizi de yine içebileceğiniz, yudumlayabileceğiniz güzel fincanları sadece ama sadece otuz beş liraya bulabilirsiniz. Ve son olarak şunu ilave edeyim. Yaz akşamlarının muhteşem sebzelerinden harmanlayabileceğiniz çoban salatanızı koyacağınız muhteşem salata kaseleri sadece ama sadece kırk liraya Köşk Sosyete yetmiş bir nolu standta sizi bekliyor. Efendim mutfağa dair bulabileceğiniz bütün ürünler dediğimiz gibi Köşk Sosyete yetmiş bir nolu standta sizleri bekliyor. Bizler de kapanışımızı haftanın kampanyalı ürünüyle yapalım istedik. Bu güzel şekerlik ki içine rengarenk drajeleri koyduğumuzda hem görüntüsüyle hem lezzetiyle bizleri şımartacak bir lezzet, bir güzellik. Dışarıda iki yüz elli liraya satılan bu güzel şekerlik sadece ama sadece yüz elli liraya Köşk Sosyete yetmiş bir nolu standta sizi bekliyor. Bu ve bunun benzeri birçok ürün. Çaydanlıktan cezvelere, yağdanlıktan fincanlara, kavanozlara kadar dediğim gibi mutfağınıza yakışacak binlerce ürünü bu noktada bulabilirsiniz.